İnanalım soğuk mevsimin başlangıcına. Ve bu benim, yalnız kadın. Soğuk mevsimin eşiğinde, toprağa bulanmış varlığı anlamanın başlangıcında ve sade ümitsizlik ve gökyüzünün hüznü ve bu çimentolu ellerin güçsüzlüğü. Zaman geçti. Zaman geçti ve saat 4 kez çaldı. Bugün D ayının ilk günü. Mevsimlerin sırrını biliyorum ben ve anlıyorum anların sözünü. Mezarda yatıyor kurtarıcı ve toprak, kabul edici olan toprak, huzurun bir işaretidir. Zaman geçti ve saat 4 kez çaldı. Rüzgar esiyor sokakta ve ben çiçeklerin çiftleşmesini düşünüyorum. İnce saplı, kansız goncaları ve bu veremli, yorgun zamanı. Bir adam geçiyor ıslak ağaçların yanından. O adam ki damarlarının mavi dizisi ölü yılanlar gibi boğazının iki yanından yukarıya doğru sürünmüş ve onun ters şakaklarında o kanlı heceyi tekrarlıyor. Merhaba. Ve ben çiçeklerin çiftleşmesini düşünüyorum. Soğuk mevsimin eşiğinde, aynaların matem meclisinde ve soluk renkli tecrübelerin yaslı meclisinde. Ve sessizliğin bilgisiyle yüklü bu gün batımında öylece sabırlı, ağır. Ve derbeder birine nasıl dur emri verilebilir? Adama nasıl canlı olmadığı ve hiçbir zaman yaşamadığı söylenebilir? Rüzgar esiyor sokakta. Birer köşeye çekilmiş kargalar. Dönüp dolaşıyorlar tembelliğin yaşlı bahçelerinde. Ve ne kadar da alçak bir boyu var merdivenin. Onlar bir kalbin bütün saflığını beraberlerinde götürdüler masallar sarayına. Ve şimdi artık, artık nasıl dansa kalkacak insan ve çocukluğunun saçlarını nasıl dökecek akan sulara ve sonunda koparıp kokladığı elmayı nasıl ezecek ayağının altında? Ey sevgili, ey eşsiz sevgili, nice kara bulutlar güneşin ziyafetini beklemede. O kuş bir gün ortaya çıktığında hayali bir yolda uçuş halindeydi sanki. Hayal gücünün yeşil çizgilerindendi sanki. Meltemin şehvetinde nefes alan o taze yapraklar. Sanki pencerelerin temiz zihninde yanan o mor alev, lambanın masum bir görüntüsünden başka bir şey değildi. Rüzgar esiyor sokakta. Yıkımın başlangıcıdır bu. Senin ellerinin yıkıldığı gün de rüzgar esiyordu. Sevgili yıldızlar, kağıttan yapılmış sevgili yıldızlar, yalanlar esmeye başlayınca gökyüzünde, sığınmak mümkün mü artık başı eğik peygamberlerin surelerine? Binlerce yıllık ölüler gibi kavuşacağız birbirimize ve o zaman güneş hüküm verecek gövdelerimizin çürümesine.
Üşüyorum. Üşüyorum ve hiçbir zaman ısınmayacağım sanki. Ey sevgilim, ey biricik sevgilim, acaba kaç yıllıktı şarap? Bak, burada ne kadar ağırlığı var zamanın ve balıklar nasıl çiğniyorlar etlerimi. Niçin hep denizin dibinde tutuyorsun beni? Üşüyorum ve nefret ediyorum sedef küpelerden. Üşüyorum ve biliyorum. Bir yaban gelinciğinin bütün kızıl kuruntularından birkaç damla kan dışında hiçbir şey kalmayacak geriye. Bırakacağım çizgileri ve sayıları saymayı da bırakacağım. Ve sınırlı geometrik şekillerin arasından ölçünün duygusal genişliklerine sığınacağım. Çıplağım ben, çıplağım, çıplak. Sevgi sözlerinin arasındaki sessizlikler kadar çıplağım ve aşktandır benim bütün yaralarım. Aşktan, aşktan, aşktan. Ben bu başıboş adayı okyanusun değişiminden ve dağın patlayışından geçirmişim. Ve paramparça olmak, en küçük parçalarından güneşin oluştuğu o birleşik varlığın sırrıydı. Merhaba ey masum gece. Merhaba ey çöl kurtlarının gözlerini kemikten inanç ve güven çukurlarına çeviren gece. Senin derelerinin kıyısında söğüt ağaçlarının canları, baltaların sevecen canlarını kokluyorlar. Ben düşüncelerin, sözlerin ve seslerin farksız olduğu dünyadan geliyorum. Ve yılanlar yuvasına benziyor bu dünya. Ve bu dünya bir yandan seni öperken kendi zihinlerinde senin dar ağacının ipini dokuyan insanların ayak hareketlerinin sesleriyle doludur. Merhaba ey masum gece. Her zaman bir aralık vardır pencere ile görmek arasında. Niçin bakmadım? Islak ağaçların yanından bir adam geçerken baktığım gibi. Niçin bakmadım? Sanki annem ağlamıştı o gece. Benim acı duyduğum ve nutfenin şekil aldığı o gece. Akasya salkımlarının gelini olduğum o gece. Isfahan'ın mavi çini sesleriyle dolup taştığı o gece. Benim diğer yarım nutfemin içine dönmüştü ve ben aynada görüyordum onu. Ayna gibi saf ve aydınlıktı ve ansızın çağırdı beni ve ben akasya salkımlarının gelini oldum. Sanki annem ağlamıştı o gece. Nasıl anlamsız bir aydınlık sızdı şu karanlık pencereden. Niçin bakmadım? Bütün mutluluk anları biliyordu senin ellerinin yıkılacağını ve ben bakmadım. Saatin penceresi açılıp o hüzünlü kanarya dört kez çaldı. Dört kez çaldı ve ben gözleri simurgların boş yuvalarına benzeyen ve öylece kalçalarının salıntısıyla yürüyen o küçük kadına rastladım.
Sanki benim görkemli rüyamın bekaretini gecenin yatağına götürüyordu beraberinde. Yeniden tarayabilecek miyim saçlarımı rüzgarda? Yeniden menekşe dikebilecek miyim bahçelere ve gökyüzünde pencerenin arkasına koyabilecek miyim sardunyaları? Yeniden dans edebilecek miyim kadehlerin üstünde? Kapının zili sesin bekleyişine götürecek mi beni yeniden? Bitti artık dedim anneme. Her zaman düşünmeye fırsat bulmadan olur olacaklar. Bir başsağlığı ilanı vermeliyiz gazeteye dedim. Boş insan, güven dolu boş insan. Bak nasıl şarkı söylüyor dişleri, çiğneme sırasında ve gözleri nasıl parçalıyor dikilip baktığı zaman ve nasıl geçiyor ıslak ağaçların yanından. Sabırlı, ağırbaşlı, başıboş. Saat 4'te damarlarının mavi dizileri ölü yılanlar gibi boğazının iki tarafından yukarıya doğru süründükleri ve keyifsiz şakaklarında o kanlı heceyi tekrarladıkları bir anda merhaba. Acaba sen o dört mavi laleyi kokladın mı hiç? Zaman geçti. Zaman geçti ve akasyanın çıplak dallarına çöktü gece. Pencerenin camları ardında kayıyordu gece ve soğuk diliyle geçen günün artıklarını çekiyordu içine. Nereden geliyorum ben? Nereden geliyorum ben ki öylece bulanmışım gecenin kokusuna? Mezarının toprağı tazedir hala. O yeşil genç çift elin mezarından söz ediyorum. Ne kadar da sevecendin ey sevgilim, ey eşsiz sevgilim. Ne kadar da sevecendin yalan söylerken. Ne kadar da sevecendin aynaların göz kapaklarını kaparken ve avizeleri tel saplarından koparırken ve zifiri karanlıkta beni aşk otlağına götürürken. Rüya çimenine konmuş susuzluk yangınının peşindeki şaşkın buhara kadar ve o kağıttan yıldızlar sonsuzluğun etrafında dönüyorlardı. Niçin sesle söylediler sözü? Niçin görmenin evine konuk ettiler bakışı? Niçin okşamayı bekaret saçının utangaçlığına götürdüler? Bak burada sözle konuşan, bakışla seslenen ve okşayışıyla sakinleşen o insanın canı kuruntu oklarıyla nasıl çarmıha gerildi? Doğrunun beş harfine benzeyen senin beş dal parmağının izi nasıl kaldı onun yanağında?
Sessizlik nedir? Nedir ey eşsiz sevgilim? Sessizlik nedir? Söylenmemiş sözler dışında. Aciz kalıyorum söylemekten ama serçelerin dili doğa eğlencesinin akan cümlelerinin hayat dilidir. Serçelerin dili yani bahar, yaprak, bahar. Serçelerin dili yani esinti, koku, esinti. Fabrikalarda ölüyor serçelerin dili. Kimdir şu sonsuzluk yolunda birlik anına doğru yürüyen ve her daimi saatini çıkarmalar ve ayırmalar matematiği mantığıyla kuran kişi? Kimdir şu horozların ötüşünü günün başlangıcı olarak değil de kahvaltı kokusunun başlangıcı olarak bilen kişi? Kimdir şu başında aşk tacı olan ve düğün giysilerinin önünde çürüyen kişi? Demek ki güneş sonunda aynı anda her iki kutba çarpmadı ümitsizce ve boşaldın sen mavi çini tınlamasından ve ben öylesine doluyum ki namaz kılıyorlar sesimin üzerinde. Mutlu cesetler, üzgün cesetler, düşünen suskun cesetler, iyi davranan, şık giyinen, güzel yiyen cesetler. Belirli zamanların istasyonlarında ve geçici ışıkların kuşkulu alanında ve başıboşluğun çürümüş meyvelerini alma arzusunda, ah kavşaklarda olayları merakla bekleyen nice insanlar var. Ve dur düdüklerinin sesi bir adamın ezilmesi gereken bir anda, zamanın tekerlekleri altında ıslak ağaçların yanından geçen adamın. Nereden geliyorum ben? Bitti artık dedim anneme. Her zaman düşünmeye fırsat bulmadan olur olacaklar. Bir başsağlığı ilanı vermeliyiz gazeteye dedim. Merhaba ey yalnızlık tuhaflığı. Sana bırakıyorum odayı. Çünkü kara bulutlar her zaman arınmanın yeni ayetlerinin elçisidirler. Ve bir mumun şehit düşmesinde parlak bir sır vardır. O en son ve en uzun alev iyi biliyor onu. İnanalım, inanalım soğuk mevsimin başlangıcına. İnanalım hayali bahçe harabelerine. İşsizliğin baş aşağı düşmüş oraklarına ve tutsak tohumlara. Bak nasıl kar yağıyor. Belki gerçek o iki genç eldi. O iki genç el. Karın durmak bilmeyen yağışının altında gömülen ve gelecek yıl baharda pencerenin ardındaki gökyüzüyle birlikte uyuyan ve bedeninde fışkıran hafif yüklü dalların yeşil fıskiyeleri tomurcuk açacak. Ey sevgilim, ey eşsiz sevgilim, İnanalım soğuk mevsimin başlangıcına.